Biz teşkilatımızı cihat kitabının üzerine kuruyoruz. Bunun altını çiziyorum. Teşkilatlarımız cihat kitabının üzerine kuruluyor. Cihat kitabını okumayan bir kimse bizim teşkilatımızın içerisinde barınamaz. Zaten barınmaması gerekir. Ve şunu unutmamak lazım gelir. Biz Allah'ın izniyle hedeflerimize ulaşacağız. Biz bu hedeflerimize ulaşırken kimseden minnet beklemiyoruz. Kimseden bir şey beklemiyoruz. Onun için kimseyi idare edecek bir pozisyonumuz da yoktur. Böyle bir durum içinde de değiliz. Ve bunu en fazla desteğe olduğumuz zamanlarda, yani çıkış aşamasında söylüyoruz. Ki kimse ileride yahu ben de vardım demesin. Biz tüm imkansızlıklara, tüm olanaksızlıklara rağmen çalışmalar yapıyoruz. Bunu yaparken de dediğimiz gibi kimseyi idare edecek, kimseyi alttan alacak, kimseye tolerans sağlayacak bir durumda değiliz. Teşkilatımızın usul ve prensipleri bellidir. Bunları cihat kitabında anlatıyoruz. Uymayan varsa bunları teşkilatlardan uzaklaştıracağız. Bunlara gayret edelim değerli arkadaşlar. İşte bu eğitimler bunları sağlıyor. Ve dediğimiz gibi teşkilatımız cihat kitabının üzerine kuruluyor. Teşkilatta görev alacak veya alan herkes bu kitabı okuyacak.